Elimi beş yerinden dağladı beş parmağın. Bağrımda dayanmadık bir yer bırakmadan git. Bir yarın göçtüğünü, çöktüğünü bir daha. Görmemek istiyorsan ardına bakmadan git. Yavrusunun yoluna dalan dul bakışı andırıyor. Işıksız evimde pencereler. Biraz yaşarmak için artık beklesin kışı. Çağlayansız yamaçlar, suyu dinmiş dereler. Bir sarı yaprak gibi düştü gönlüm yoluna oğlu gözlerimden geçmediğin gün olmaz. Benim kadar titremez hiçbir yiğit oğluna, hiçbir ana kızına bu kadar düşkün olmaz. Bin fersahtan duyarım kiminle gülüştüğünü. Anından öz kardeşim öpse ben irkilirim. Değil yalnız ardına kimlerin düştüğünü, kimlerin rüyasına girdiğini bilirim. Gözlerimi gün gibi kamaştıran yüzünü daha candan görürüm senden uzaklaşınca. Sararırsın dönüşte görünce öksüzünü. Bir gelinlik kız olur aşkım senin yaşınca Elimi beş yerinden dağladı beş parmağın Ağrımda dayanmadık bir yer bırakmadan git Bir yarın geçtiğini çöktüğünü bir daha Görmemek istiyorsan Ardına bakmadan git